Rüyada çocuğunun öldüğünü görmek ne anlama geliyor? Merhaba sevgili takipçilerim, bu kanalımızda çağımıza uygun, hiçbir yerde bulamayacağınız yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada çocuğunun öldüğünü görmek, bu rüya rüyanın tersine yorumlanır ve evladı olanların ömürlerinin uzayacağına yorumlanır. Bu rüyanın bir başka tabiri ise aileye gelecek olan müjdeli haberi engelleyen birilerinin varlığına da işaret eder. Ayrıca kişinin çocuklarının güzel ve başarılı bir hayata sahip olacaklarını, uzun ömürlü olmalarının yanı sıra asla büyük sağlık sorunları yaşamayacaklarını bildirirken, hasta çocuğu olanların da şifa bulacağına işaret eder. Ailecek hassas bir dönemden geçildiğini de bildiren bu rüya, kişinin psikolojik olarak yeniden güçleneceğini, kendisini ayağa kaldıracağına, eskisi gibi neşeli ve hırslı biri haline geleceğine de yorumlanır. Rüyada çocuğunun öldüğünü ve gömüldüğünü görmek, bu rüya hayırlara yorumlanmaz. Kötü günlerin kişinin ruh sağlığını etkileyeceğine ve kendisini mutsuz hissedeceğine, aile bağlarındaki zayıflamayla beraber hayattan bir tat alamayacağına, kendisini işine vereceğine, çevresindeki kimselerin acılarını, üzüntülerini fark etmeyeceğine, bu nedenle ümitsizliğe kapılmaya ve başa gelen olumsuzlukların hiçbir zaman bitmeyeceğine inanmaya başlayacağına yorumlanır. Rüyada çocuğunun öldüğünü ve dirildiğini görmek, bu rüya yapılacak bir hatayla ailevi mutluluğunu bozacak olan rüya sahibinin çok kısa bir zaman içerisinde aklının başına geleceğine, pişmanlığını dile getirerek kalbini kırdığı insanlardan özür dileyerek ortamı tekrar yumuşatacağına yorumlanır. Başka tabirciye göre bu rüya zor günlere, gereksiz konuşmalar yapan ve dedikoduya meyilli insanlarla tanışılacağını bildiren rüya, hastalıktan bitkin kalmaya ve bir müddet dinlenmek zorunda kalınacağına da yorumlanmıştır. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.